Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün Dream League Soccer oynuyoruz. Kadroyu yaptım. N11'i seçtim direkt. N11 neyse bugün 10'la oynayacağız. Oyuna göre olan 11 yani. Tabii ki normalde ekleme yapabilir miyiz? Burayı yapabiliriz ama dengeyi bozmak istemiyorum. O yüzden en iyi 11 ile oynayacağız. Hadi bakalım. Umuyorum güzel maçlar oynarız. Bugün ilk maçımızla başlıyoruz.
Today, so sit tight and enjoy the game.
Rakibimizin kadrosu fena değil. Tam olarak bizim ayarda sayılmaz ama kötü bir kadrosu yok.
Changes up as we start the match.
Hızlı isimleri var. Bakalım neler olacak. Şöyle bir ince işçilik hesapladım ama tutmadı be.
Oh, and dispossessed there.
Ronaldo Hakimi. Hakimi bendim bu arada orada. <laughs> Yanlış söyledim. Jesus'taydı top. Özür diliyorum. Bizim Türk spikerlerinin hiçbir yapmadığı bir şey.
He's thrown it long.
Yani top Hasan'da, Mehmet diyor. Tüm atak öyle anlatıyor.
He loves to run with the ball.
Ondan sonra o olduğunun farkına varıyor. Hiç özür mözür yok. Hiçbir şey yokmuş gibi anlatmaya devam ediyor.
Pulls the trigger. Inches away from goal.
Laf arasında böyle bir tane uzak köşeye yapıştırıyordum az kalsın.
That was the first shot today. They'll hope they can do better later on.
Güzel olacaktı. Neyse, devam. İyi başladık, böyle devam ettirelim.
Sterling.
Oo, çok iyi pas ama kale. Bravo kale, bir de düz diktin. Aferin lan. Aha! Lan! Böyle bir şans var mı? Ya böyle bir şans var mı ya?
With the ball.
Gerçekten bu nedir lan? Bravo Neymar. Bak kaçtı Ronaldo.
Dribbles the ball forward.
Ronaldo penaltı olur mu dedim ama gelişine <laughs> gelmedi top.
With a tackle.
<laughs> Rakibin ortasına gelişine vurmak çok epik olurdu gerçekten. Güzel.
Hakimi.
Güzel. Güzel. Şöyle bir aşağı. Çok kötü çektin Ronaldo be. Çok kötü çektin ya.
Here's the shot. Oh, the keeper was well beaten.
Oo! Muhteşem vurdu. Ya orada topu çok kötü çekti ama dönüşünü o kadar iyi vurmasını da beklemiyordum, yalan değil. Gerçekten mükemmel vurdu.
It's Son.
Bravo. Jesus. Van Dijk golü kestin, aferin.
And he's got it back for his team.
Gerçi zaten baştan beri kesmen lazımdı da.
Good interception.
Tamam. Chris.
Great dribbling.
Chris vur babam vur.
Oh, well timed.
Topu çekmene gerek yok. Vur da ben vuruyorum yani. Dakika 36.
Lovely passing here.
Heung-min Son. Heung-min Son. Van Dijk. Jesus.
Dembele.
Ya orayı kapatalım lan artık. Bravo. Hah böyle ya, bu kadar basit yani.
And it's Ronaldo.
Ronaldo.
It's going to
Senin bu kontroller ne kankam ya? Tamam sert atıyoruz biraz da yani sen de Ronaldo'sun. Normal bir topçu değilsin ki. Aradan kaçtın lan. Aldın.
Goes for goal.
Tükürmeseydin iyiydi.
Oh, great goalkeeping. This game really hasn't ignited yet.
Tükürmeseydin iyiydi. Biraz tükürdün sanki canım benim ha.
Which team are going to step up?
Ne diyorsun? Neyse, bu kadar pozisyona girmesi bazı şeylerin işaretidir. Gördüğünüz gibi Ronaldo sarı hala. <laughs> Gerçekten çok yorulmuş ama Mbappe'de çok çok bir yorgunluk yok öyle. Çünkü Mbappe ile pek bir şey yapmadık. O yüzden <laughs> hadi bakalım.
It's So far, surely both teams are going to try and get the breakthrough in this second half.
Devam. Devam. Nuno Mendes. Güzel pas ama orada biz varız.
Here's Ronaldo.
Olmaya da devam edeceğiz. Her zaman da olacağız. Messi, Leo. Döndün topla. Kaptırdın ama.
Good clean challenge.
İyi döndün de kaptırdın yani. Haaland gider mi?
He's got the goal in his sights. And he shoots.
Korktum.
Oh, so close.
Gerçekten korktum. Zaten topu aldı. Koşmaya başladı. Aa dedim yedik herhalde. Çünkü yetişemiyoruz. Gerçekten yetişemiyoruz yani. Bizim takımın en büyük problemi o.
He's headed the ball forward.
Forvetlere yetişemiyoruz abi. Tamam. Messi.
He loves to run with the ball.
Ronaldo artık koşu değiştirir misin canım benim? Artık koşu değiştir. Aynı yöne koşuyorsun hala ya.
That's not like him at all.
Adam orada kapatmış işte. Neyini koşuyorsun, zorluyorsun hala orayı.
He dribbles the ball forward.
Bir saat koşu değiştirmesini bekledim lan.
It's level. They can still win this, but they need to be organised.
Ronaldo'yu böyle azarlamak da bir garip oluyormuş ha. Ya Ronaldo sonuçta. Ama yani dümdüz koşma babam ya. Abim benim. Çok güzel. Neymar.
It's a tight game.
Bravo. Affettir kendini be.
Oh, determined challenge there.
Onu da geçseydim var uzak köşeye vuracaktım. Hiç kaleye yaklaşmak falan yok. Kale hakem sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Her top sana çarpıyor la, bir git artık.
Absolutely perfectly.
Salah çok ölmüş ya. Pek de bir şey yapmadı Salah aslında ama neyse.
Vinicius. That strike was off target.
Salah ne yaptı? Ben bir şey göremedim Salah'tan. Neyse. Şuraya. Ronaldo çok yoruldu. Bir dinlensin. Biraz dinlensin. Şuraya Coutinho'ya atacağım. Kaç? Değişiklik hakkım bitti mi? Bitirmişiz. Evet. Değişiklik hakkımızı bitirmişiz. Bu kadar.
The manager's going for broke, hoping these 5 subs can get them over the line.
Şöyle bir dikeceğim. Kazanmamız lazım ya. Gerçekten kazanmamız lazım yani.
Headed forward.
Griezmann. Haaland.
Clear of the defence, but can he finish it?
Erling Haaland. Yeni kanlar takımı uğurlu geldi.
Oh, he'll be pleased with that effort. It'll do his confidence the world of good.
Erling Haaland attı golünü. Güzel. İşte böyle be. Hadi.
That goal has changed the shape of the game.
Devam.
Let's see what happens now.
Kapatalım oraları bak, yemeyelim.
They're really pushing for an equaliser, and there's not much time left.
Offside değil. Van Dijk.
Could be in trouble here.
Bravo lan.
All that's left is to beat the keeper.
Hayati. Hayati müdahale. Griezmann dümdüz koşarsın ha.
It looks like they're running down the clock.
Niye hızlanamadın kanka? Hızlanamadı bir garip şekilde, anlamadım.
Great dribbling.
Ronaldo boş. Haaland.
Oh, best effort there.
<laughs> Lan. Ronaldo demişim. Haaland boştu orada.
They're winning, but they're still going for more goals.
Attığım pasın güzelliğini gördünüz mü yalnız? Göz abi göz. Keskin nişancı gibi göz var şu pas konusunda bende var ya. Tamam. Chris.
Salah.
Salah. Salah çok yorgun olduğu için hiç güvenmiyorum Salah'a. Abi o ne? O ne ya? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Attığı pasın iğrençliği şaka mı abi? Ha şimdi maç bitecek yüksek ihtimalle. Griezmann alırsa ne gülerim var ya, ama alamadı.
The referee ends this high-scoring game 1-0 the result.
Madem bitireceksin, bizi neden oraya hayvan gibi koşturuyorsun?
They just did enough to remain
Köpek gibi koştuk oraya ya. Neden bunu yapıyorsun? Güzel maçtı ama ben daha çok atarım diye düşünmüştüm ya. İyiydik. Gerçekten iyiydik ama gol yollarında sıkıntı yaşadık. Ronaldo biraz sinir etti beni. Kendini de affettiremedi. Neyse. Bir dahaki maçta affettirecek umarım.
here today.
Rakibimizin çok hızlı adamları var.
Tight and
Gerçekten en nefret ettiğim insan tipi.
She goes up as we start the match.
Kadro tipi yani. Çünkü neden derseniz benim gerim çok yavaş kalıyor.
Now Diaz. Can he get it on target?
Bacağımın arasından geçti yalnız, fark ettiniz mi?
Great reflexes from the keeper.
Fark ettiniz değil mi? Bu kadar basit bir çalım yiyen insan... Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun lan Alisson?
Keeper throws it out.
Hacı? Ronaldo araya oynayamadı ama olur öyle.
Tackles.
Dembele.
He dribbles the ball forward. What a chance. Oh, it's in.
Ha, yediğimiz gole bak ya.
Oh, thoroughly deserved lead. You just knew that was coming.
Gerçekten kafayı yersin ya. Yediğimiz gole bak ya. Şu an çok gerginim. Ciddi oynayın. İyi oynayın. Beni sinirlendirmeyin.
Played back to the goalkeeper.
Offside. Değil mi?
Osimhen with a great run.
Güzel.
It's Messi with the ball.
Messi aldın. Çok güzel be. Bravo takım.
And he's looking, but the assistant's flag is down. Salah! A diving save.
Şaka mı bu? Ya bu şaka mı? Lan şu an gerçekten sinirlendim ben ya. Bunlar nasıl olmaz? Aynen Salah at, tamam mı?
Headed on.
Bu arada goldü ha.
Mbappe! Trouble there.
Muhteşem bir goldü hem de.
Flag, he was clearly off.
<laughs> Aynen kanka. Şişir dur sadece, tamam mı? Başka hiçbir atak şeyin olmasın. Sadece şişir. Tamam. Alisson şöyle bir dikti. İndirir mi diye bekledim aslında dedim. Çarpar marpar bir şey olur belki.
And he's won it back for his team.
Çok güzelsin. Messi gider misin lan?
He's got the ball at his feet.
Foul? Foul mü yani?
What will he try with his free kick?
Güzel de getirmiştim ha. Şöyle bir vursam. Ne olur? Gol olur.
Right back in this match.
Neymar Junior be.
Look at team now as they've got level.
Çok güzel.
Can they get in front now?
Bizim bu maçı kazanmamız lazım çocuklar. Bizim bu maçı kazanmamız lazım. Haydi. Salah'ı çıkartacağım ikinci yarı bu arada.
Oh, and dispossessed there.
Başlangıcında. Çok güzel.
He loves to run with the ball. And it's Opened up here. He should do better there.
Şaka mı? Bu şaka mı? Ya güvendim, inandım biliyor musunuz? Dedim atar. Normalde içeride Mbappe bomboş çünkü. Atamayacağını bilseydim eğer
And he's one-on-one with the keeper.
bunu atardım.
Mbappe.
<laughs> Attığımız golün beleşliği şaka mı abi? Ne kadar çok şaka mı dedim bugün. <laughs> Videonun başında şey yapacağım, şaka mı?
They're kicking off after that goal. Will they change their approach to this match, though?
Gerçekten yapacağım bunu. Leao döndü. Rashford. Güzel. Güzel. Tamam. Kötü pas.
And time is called on the first half.
Ronaldo boştu ha.
2-1, a close game.
Ronaldo oynayacaktım. Ondan sonra aradan kaçacaktı zaten Mbappe.
Will there be even more goals to come?
Çok güzel bir gol atacaktık orada. Bu sefer de Mbappe çok yorulmuş tam tersine. Aslında çok da değil. Salah ölmüş. Salah'ı ben bir emekli edeyim. Sen git kankam. Messi'nin enerjisi de iyi. Messi'yi de çıkartmayacağım. Başka değişiklik yapmayacağım ya. Başka değişiklik yapmaya gerek yok. Şu anlık iyi. Şu anlık dozunda tam yani. Gerek yok. Hadi bakalım. Şöyle yukarıyla başlayalım.
Second half kicks off. It's 2-1. With the scoreline so close, it'll be interesting to see who scores next.
Keşke beki de çıkarsaymışım. Çünkü çok yorulmuş gerçekten.
He dribbles the ball forward.
Vurur musun lan gelişine? Ulan be!
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Uzaktan vurmak bu oyunda gerçekten çok zevkli ya.
They needed to get that one away, and they have.
Messi. Kötü pas. Kötü pas.
Well read.
Orada Mbappe oynamıştım ama. Güzel.
Sterling.
Sterling. Hakimi de gebermiş. Hakimi de ölmüş yorgunluktan.
Ah, quality defending there.
Nasıl bu kadar yoruluyorlar anlamadım ama.
It's Son. Is this a goal?
Vurma. Ya bir tane top tut ya. Ya bir tane top tut artık Alisson. Pas çok güzeldi ama biz niye orayı o kadar açmışız? Ben onu sorguluyorum şu an.
That goal has changed the shape of the game.
Orası niye o kadar açık abi?
Let's see what happens now.
Neyse. Garibime gitmedi değil de.
They've taken it down the wing.
Şöyle bir aç bakayım uzun. Güzel lan.
The manager's all tired, but they're on the front foot and going for goal.
Ortadan ortaya. Ronaldo! Vurdu kafayı da adam engelledi. Chiellini. Oo, arkam açılıyor bu sefer de.
It's Son.
Tamam, güzel. Orada bir beyin operasyonu.
Keeper's ball.
Güzel.
Alba.
Alır mısın? Bravo Ronaldo. İçerideki Mbappe boş değil ki.
Moving down the flanks here.
Atacağım da. Messi.
Can he put it away?
Ya Messi! Oyna pasını at lan.
The scores are level, but can one team seize the opportunity?
Bu ne oğlum? Bu ne? Dakika 80.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Messi, De Bruyne değişikliğini onayladım. De Bruyne girsin artık. Kale. Bravo kale. Bravo bravo bravo. Şu an hiç sana kızmayacağım. En iyisini yaptın.
The ball's gone out of play.
Vallahi en iyisini yaptın. En azından topa gidiyorsun lan.
It looks like the manager has some changes in mind.
Messi, Haaland. Orada çıkması gerekenleri çıkarttık yani.
This is Sterling with a great run.
Sterling.
And He's one-on-one with the keeper.
Ronaldo! Dakika 89.
Fantastic drama. And that might be the one that wins them this match.
Cristiano Ronaldo. Bravo lan. Bravo takımıma. Hadi.
We're into time added on now.
Son. Abi döverek geçti resmen. Tonali. Oğlum hepsi de geçiyor paslarım bak. Korkuyorum. Korkuyorum. Oh Alisson adamsın. Vallahi adamsın. Şöyle bir diktim.
And there we have it.
İşte bu be.
The one team goal.
İşte bu be. Böyle gelen galibiyetlere bayılıyorum abi. Gerçekten harika maçtı. Gerçekten muhteşem maçtı. Hırs, azim, istek hepsi vardı. Biz biraz salaklığımıza bu kadar uzattık maçı ama dediğim gibi gerçekten inanılmaz keyifliydi. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Güzel bir video oldu. İki tane güzel maç yaptık. Son maçta o son dakika galibiyetinin hazzı gerçekten çok başka. O yüzden o maça ayrı bir mutlu oldum. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.